Hakka girmek istemediğim için falan birazcık uğraşıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Tabii ki tarih, bakar mısınız? Hangi akla hizmet bilmiyorum. Dağ çileği toplamaya geldik. Günaydın. Yatağımın haline bakın. Arkadaşlar size şimdi buranın halini göstereyim ve saat şu an 8 civarında, neden bu zamana kadar bir şey yapmadığımdan bahsedeyim. Biz annemle birazcık sahile gittik. Ben belki sınavları okuyabilirim diye ama birazını okudum ve daha sonra okuyamadım çünkü biraz daha böyle kafa dağıtmak, gezmek daha eğlenceliydi ve eve geldim, yemek yedim derken saat maalesef 8, 8.30 civarında oldu. Şimdi sizinle matematik çalışacağız ama matematik çalışmadan önce sınavları okuyup bitireceğiz. Hatta sınavlara gireceğiz bugün. Artık daha fazla bekletmek istemiyorum ama benim kardeşim hastalandı ve şu an annemler hastaneye gittiler. Yani umarım kötü bir şey yoktur ama sanmıyorum, karnı ağrıyordu. Onlar hastaneye gitmişlerken nasıl bir cümle kurdum? Bana da maalesef evi bıraktılar tabii ki. <laughs> Ve benim şimdi önce buraları toplamam gerekiyor. Size önce bir onu göstereyim. Şu gördüğünüz yeri bir toplamam gerekiyor. Makineyi boşalttım. Bunlar temiz. Makineyi boşalttım. Siz de koyuyor musunuz makinenin içine limon? Neyse. Konuyu dağıtmayalım. Önce şuraları bir toplayalım. Ondan sonra ders çalışacağız. Bu arada bugün 8 Kasım. Arkadaşlar yüzüme o kadar güzel şeyler kullanıyorum ki ve gerçekten hiç fondöten vesaire olmamasına rağmen ciddi anlamda yüzüm çok düzeldi ve ben bunun için çok mutluyum. Hatta şu an ışık falan da kötü, ışık falan kötü olmasına rağmen aşırı güzel görünüyor. Neyse, daha sonra kendimize bir kahve yaparız ve hem sınavları okuyup <laughs> hem de ders çalışırız. Şimdi hızlıca bir toplayalım burayı. Yine geleceğim. Ben Son Yaz izliyorum. Hatta 24. bölümdeyim. Galiba 26'da final. Yine bitti. Bir dizi daha bitti arkadaşlar. Buralar nasıl toplanacak bu arada ya? Of. Ve evet efendim, bence çok güzel oldu. Kahve yapacaktım ama vazgeçtim. Bence mis gibi. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar günaydın. Kargomla uyandım. Hemen açalım mı beraber? Ay çok güzel görünüyorlar. Bayıldım. Özellikle matematik için.
Çok güzel. Tarih aynı şekilde, bakar mısınız? Ben bunları yanımdan ayırmam. Çok güzel. Coğrafya yan olmasaymış iyiymiş. O da dik olsaymış ama vardır bir bildikleri diyorum. Evet varmış. Harita falan olduğu için. İnanmıyorum ya. Çok güzel. Reklam değil bu arada. Matematiği çok merak ediyordum. Özellikle problem kısmını. Çok çok güzel oldu benim için. Türkçe'ye de bakalım, ona bakmadık. Yalnız en güzeli tarihi aşırı beğendim. Yani böyle resimli falan arada arada böyle resimleri falan da yapıştırmış olmaları çok güzel olmuş. Ya bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim. Bunu ben yanımdan gerçekten ayırmam. Otobüste falan giderken de aynı şekilde. Coğrafyaya da bayıldım. Çok çok güzeller. Bakar mısınız? Arkadaşlar bakar mısınız? Gördüğüm çoğu kitapta yoktu benim ve ben çok mutlu oldum ya. Bayağı beğendim. Matematiğin de şu özelliğini sevdim. Zaten bunun için almıştım. 100 maddede matematik problemleri diyor. Ve bu şekilde 2-3 sayfa bunu anlatıyor. Bence çok güzel. Bu arada kitapların en kalını sizce hangisi? <laughs> Tabii ki tarih, bakar mısınız? Bunlar o kadar aşırı kalın değil ama tarih kitabı çok kalın. Matematik de bir tık kalın ama tarihle tabii ki karşılaştırıldığı zaman tarih daha kalın tabii ki. Tarihi de çok kısa göstermek istiyorum size. Şimdi bakın. İçinde Bütün hepsi var. Ve şöyle baktığınız zaman gerçekten insanın böyle okuyasının geldiği bir kitap olmuş, defter olmuş daha doğrusu. Bakar mısınız ya? Bitmiyor arkadaşlar bu sınavlar bitmiyor. Sınav okumaya çalışıyorum bitsin diye. Bitmiyor. Ve tabii ki Eşref Rüya.
Hoş geldiniz. Dünyanın en güzel insanları.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Dikkat et bak. Hoş geldin büyük patron. Hoş geldin.
Ya hizmet bilmiyorum. Dağ çileği toplamaya geldik. Annem bile yürüyemiyor şu an. Babam da nerede kaldı bilmiyorum. Şuradan geçtim. İnanabiliyor musunuz? Ayaklarım takıldı. Ay. Yılan mılan vardır ha buralarda. Vardır bu arada. Kesinlikle vardır. Aha babam orada. Korkuyorum. Kombinim peki. Düşeceğim şimdi. İşte bütün çabamız bunun içinde. <laughs>
<laughs> Amacımıza ulaştık. Bak bir tanecik, bir tanecik, bir tanecik, bir tanecik. Çok güzel bak. <laughs> Anneciğini çek toplarken. Bak Allah'ım ne kadar güzellikler nasip etmişsin bizlere ya. Şükürler olsun. Bak çok güzel.
Şuradan tırmandık.
Çok tatlı. Çok tatlı. Anneannene götürelim. Kadın mutlu olsun. Kaldı yarısı yarısı kaldı.
Bilindik tatlardan daha var. <laughs>
Çekti mi sen beni öyle bugün? Az önce
Çektim. Allah'ım çok tatlısın. Dur. İlginç olan kısmı şu ki bu akşam kahve içmiyoruz. Onun yerine şöyle bir bitki çayı içiyoruz arkadaşlar. Tabii ki Eşref Rüya. Şunları seçemedim. O kadar güzel renkleri var ki bakın burada da var bir tane, reklam değil. Birazdan şu maskeyi de yapacağım. Şunu izlerken ve şuradaki sınav kağıtlarının bitmesi gerekiyor. Hangi rengini seçsem bilemedim. Bakar mısınız renklerinin güzelliğine? Ama şunu seçeceğim galiba. Ya da o kalsa şunu mu seçsem bilmiyorum.
Bugün dağ çileği toplamaya gittik ya, neredeyse çok dağınık yine. <laughs> Gerçekten çok yorucuydu. Beni kandırıp götürdüler biliyor musunuz oraya? Bana şey dediler, sallanacağız, sen de sallanırken sınav okursun. Şey yapacağız dediler, ne onun adı ya? Hamak kuracağız falan dediler. Hamağı da yanımıza aldık. Ama dağ çileği toplamaya gidiyormuşuz halbuki. Şimdi sizinle birlikte kalan sınavları okuyacağız. Kahve değişti. Cips alındı. Filmin diğer kısmına geçildi ama maalesef ki henüz sınav kağıtları bitmedi. Bugün bitireceğim. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Çok üşüyorum. Umarım hastalanmam. Annemi almaya gidiyorum şu an. Ve daha sonra da bir markete gideceğiz. Çünkü Hindistan cevizi almak istiyorum. Hindistan cevizi alıp etinden, sütünden, yağından, her şeyinden faydalanmak istiyorum. Şimdi annemi alalım, markete gidelim. Sonra eve gidip biraz kendimize gelip tekrar açacağım size. Açacağım. <laughs> Bu arada dün sınavları bitirdim. Sadece bugün girmesi kaldı sisteme. Yani sınavlarla ilgili herhangi bir şey kalmayacak sisteme de girdikten sonra sadece kendi önüme bakıp kendi işlerimi halledebilirim. Bu arada ben birazcık titiz bir insan olduğum için, hani hakka girmek istemediğim için falan birazcık uğraşıyorum. Hani böyle baştan savma şekilde okusam zaten şimdiye kadar çoktan bitmişti. Ama öyle bir insan değilim. Genel olarak öyle bir insan değilim. Hiçbir konuda, sadece sınav konusunda da değil. O yüzden biraz titiz davrandığım için bir tık zor oluyor benim için. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? <laughs> Geç olsun güç olmasın demişler ya hani. Ciddi anlamda öyle. En azından bitmiş olsun. Yani öyle, öyle, <laughs> o şekilde. Bu arada ben sizin için indirim kodu da aldım.
Bu size gösterdiğim kitaplar var ya, o kitapları ben biliyorsunuz ki kendi şeylerimi, notlarımı vermiştim birilerine, çekiliş yapmıştık. Ve arkadaşlar o yüzden bana böyle bir nota ihtiyacım vardı. O notları aldım ve benim hoşuma gitti. Bayağı el yazısı gibi. Tekrar yazmaya benim vaktim yok ve yazmayacağım da zaten tekrar. Yani o yüzden ben sizin için de bir indirim kodu aldım. %10 indirim kodu. Onu da aşağıya bırakıyorum. Hatta şuraya bir yere de eklerim. O indirim kodundan da yararlanabilirsiniz. Almak isterseniz eğer. O şekilde. O zaman ben seçeyim, bir anneme alayım. Sonra tekrar açacağız. Bu arada siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Neler yapıyorsunuz? Matematik çalışmaya başladınız mı? Ne çalışmaya başladınız? Yani sınav çalışmanız nasıl gidiyor? Siz de bir işte çalışıyorsunuz şu an, ara tatilde misiniz yoksa hiçbir işte çalışmayıp sadece KPSS mi çalışıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor? Ders çalışmanız nasıl gidiyor? Bir yaramazlık var mı? Nasılsınız? Aradığımız kan bulundu ama ben bunların hangisini seçeceğim arkadaşlar? Avokado, Hindistan cevizi ve zencefil. Zencefilin kilosu 300 liraymış. Şunlara 300 lira verdiğime inanabiliyor musunuz? Hindistan cevizi. Bir çikolata almışım. Avokado ve zencefil. Şaka gibi. Keşke tropikal ülkelerde doğsaydım. Para harcamadan duramayan. Şimdi bu soruları çözeceğiz. Ben köklü sayıların diğer videosunu da izledim. Uzak şehir izlerken soru çözeceğiz şimdi. Tatlılığına bakın. Baba tahlili.